Arkadaşlar servisimize Redmi on üç C geldi. Maalesef dağınık bir şekilde geldi. Şimdi bunu toplayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok fena dağıtmışlar cihazı. Zaten e, çıtalı ekran değiştireceğiz arkadaşlar. Neden derseniz çünkü e, çıta artık çap olmuş. Evet, bunun düzeltecek durumu da yok arkadaşlar. Maalesef görüyorsunuz. Bakın çap halde. Yani şöyle bakıyorsun. Olmuyor. Yani hatta bakın şöyle tutayım bak şimdi. Bak görüyor musun? Çap olmuş. Yani burası yere basıyor. Çapraz kısmı basmıyor. Yani bunu düzeltme şansımız yok. Yani şurası mesela böyle oval olmuş olsaydı bunu böyle düzeltirdik ama maalesef <clears throat> şu anki olacak pozisyonu değil. Yapacak bir şey yok. Şimdi çıtalı ekran değiştirirken dikkat etmeniz gerekenler <clears throat> her zaman arkadaşlar sıcak çalışın. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, sıcak arkadaşlar. Sıcak çalışmanıza fayda var. Çünkü üzerinizdeki ürünleri e, koparabilirsiniz. Yani e, yapışkan olduğu için kopma durumları mevcut. E, şu alt tarafı sökelim. Burası kalmış, sökülmemiş. Evet. Ünlü meyve bıçağımızı alalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunları söktük, tamam mı? Bak şuradaki ürünleri sökmek için direkt girmeyin. Şöyle arkadaşlar sıcaklık verip bu ürünleri ancak böyle şekilde kaldırırsanız, bakın şurada alta girmek için bir bölge var. Bakın şöyle ne kadar rahat kalktı. Kuru kuruya yaparsanız parçalanır. Olmaz. Hoparlör de arkadaşlar aynı şekilde. Şöyle alt bölgesinden girip yukarı kaldıralım. Şuradaki bezini de alalım. Şu, şu bezi arkadaşlar, bezi bırakmayın. Bezini de almaya çalışın. Çünkü bez burada koruyucu özelliği sağlıyor. Şuradaki hatta direkt şöyle yerine takalım.
Evet. Bakalım şurada bir e, şey var mı? Ne derler? Evet, silikon olayı bunda yok. Göremedim. Evet. Görünüşte silikon yok. Daha sonra alt bölgeye titreşim motorumuzu takalım. <clears throat> Şarj board'umuzu yerine oturtturalım. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bakın filmi çıkartmak için bakın kuru kuruya iş yapıyorsunuz. Filmler o yüzden kopuyor arkadaşlar. Kuru kuruya çalışılmaz. Burada arkadaşlar varsa ince bir e, falçatayla olursa daha iyi olur. Çünkü falçatanın ucu ince, hani alt bölgeye girebilmeniz için şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar şuradaki aynı şekilde bakın şöyle bu on off filminin kısmını şu şekilde yavaş yavaş kaldırın. Evet. Kaldırdıktan sonra daha fazla hani e, kalın bir şeyle devam edin. Çünkü ince kısmını zarar verebilirsiniz. Bakın sıcak çalışın. Bak oraya geldim. Ağırlaştı. Sıcak. Ne kadar sıcak o kadar köfte. Abi adam diyor ki elektrik faturası çok gelecek. Gelsin abi. Sen bunu yırtma da. Sabahleyin saçlarını tararken öyle demiyorsun ama. Jöleleri sürerken öyle demiyorsun. Yapıştırıyorsun değil mi? Fön makinesi sonuna kadar üf, üfleye üfleye yapıyorsun ha. Lan bu filmi çıkarırken mi onu şey yapacaksın? Onu düşüneceksin. Olmaz.
Tabii saçlarını sağa sola yatırırken yapıştırıyorsun sonuna kadar. Hatta olmuyor, bir daha banyoya giriyorsun, bir daha kafayı yıkıyorsun. Lan bu olmadı diyorsun, bir daha yapıyorsun. Orada hesap yapmıyorsunuz tabii, değil mi? Şurası kaldı arkadaşlar. Evet, böyle aldık sayılır. Evet, aldık. <coughs> Burayı da aldık. Başka alacak bir şey var mı? Bakalım. Evet, her şeyini almışız. Başka ihtiyacımız olacak bir şey yok. Şimdi on off'u da aynı şekilde buraya takalım. Evet, şuraya bunu yapıştırdık mı? Evet. Allah'ın izniyle bir sorun çıkmayacaktır. Bunları yaptık. Şimdi diğer parçalarımızı alalım. Arkadaşlar cihaz dağınık geldi maalesef. Biz de bunu topluyoruz tek tek. Evet arkadaşlar, anakart her zaman soldan sağa doğru yatırılır. Bazı cihazlarda sağ taraftan takılıyor ama genellikle arkadaşlar sola, sol dipten sağa yatırıyorsunuz arkadaşlar. Genelde yüzde doksanı öyle. Ee, arkadaşlar anakart bile yamulmuş ama bu tarz yamuk anakartlarda vidaları fazla abanarak sıkmayın arkadaşlar. Çünkü bakın görüyorsunuz değil mi? Anakartı bak görüyorsunuz değil mi? Bak çap şu anda anakart şöyle duruyor. Şöyle değil, şöyle duruyor. Bir değişik bir duruyor. Görüyorsun bak. Evet, bunlar arkadaşlar tehlikeli aslında cihazlar. Size söyleyeyim. Bakın. Bunlar tehlikeli cihazlar. Çok yamuk olan cihazlarda müşteriye bunu söyleyin. Yani her şey olabilir.
İnşallah cihazda bir arıza yoktur. Şimdi bilmiyoruz ama bakacağız artık. Bakın çap olan cihazların vidalarını tekrar söylüyorum, fazla sıkmayın. Fazla sıkmayın. Evet, şunu yerine takalım. Şimdi bir bakalım ilk önce cihazımız açılıyor mu? Ben de bilmiyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bak kamerada gerçekten belli olmuyor mu? Hakikaten çok tatlı güzel bir renk tonu var. Harbi orijinal ekran yani. Ha. Çok beğendim. Redmi on üç C'yi topluyoruz arkadaşlar. Abi renk beyazı çok güzel ya. Şimdi kamerada belki hani belli olmuyordur ama abi ben çok beğendim. Harbiden diyorum, orijinal olarak geldi ekran. Harbi süpermiş ya. Ben bu kadar beklemiyordum ha. Evet arkadaşlar, cihaz açıldı. Abi çok güzel ya. Çok tatlı rengi varmış ha. Harbi yani güzelmiş yani. <clears throat> Allah'ın izniyle cihazımız çalışıyor. Şimdi bazı kriterler var arkadaşlar bu cihazı toplarken. Buna dikkat ederek toplayacağız. İnşallah bir sorun çıkartmayacak. Şimdi bataryamızı sökelim. İlk önce şuradaki arkadaşlar parmak okuyucu filmini takalım. Arkadaşlar belki video atlatmışsınızdır. Tekrar söylüyorum, bakın. Kasası yamuk olan, anakartı birazcık eğrik bürük olan cihazların vidalar, vidalarını arkadaşlar çok abanarak sıkmayın. Çalışan cihaz susabilir. Söyleyeyim. Şimdi bakın ben bu cihazı montajlayacağım ama çünkü bunu çok fena vurmuşlar bu cihazı arkadaşlar. Zaten bir de şöyle bir şey var. Müşteriye bunu söyleyin arkadaşlar. Çok aşırı yamuk cihazlarda bunu müşterinize belirtin. Yani başınız ağrımasın. Sonuçta çok darbe yemiş, yüksek darbe yemiş cihazlarda problem çıkabilir ve elinizde kalabilir. Bunları göz önünde bulundurarak müşteriye bunu söyleyin arkadaşlar. Ne olacak sonra? Yani kötü şeyler olabilir. Evet, şimdi burası da arkadaşlar bitti sayılır. Şuraya bir yapışkan atalım. Şuraya bir yapışkan atalım. Bu cihazın şey bataryanın arkadaşlar yapışkanları yok. Evet.
Şimdi gelelim arkadaşlar dediğim olaya. Bakın anakart içeride aşırı derecede böyle şey duruyor arkadaşlar. Çap duruyor. <clears throat> O yüzden bakın montaj esnasında vidalara fazla abanmadan sadece tatlı sert sıkı sıkacağım. Çünkü yamuk anakart düz, tamamen düz bir konuma gelirse bu sefer de e, yani çalışan anakart susabilir. Hafiften bir böyle sertlik hissedince arkadaşlar vidada bırakın. Hani sonuna kadar sıkmayın. <clears throat> Evet, bu şekilde tatlı bir sert arkadaşlar sıkım gerçekleştiriyoruz. Mesela sıkarken üst bölge mesela yukarıda. Çünkü vidayı sık-, sıkarken hissediyorsun. Ha, şimdi geldik. Hani siz şu otomatik vidalar, e, tornavida vidaları kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ha, işte bakın el hissiyatı neden önemli arkadaşlar? Bu yüzden işte bakın otomatik tornavidalar var, tamam eyvallah, ama onu da arkadaşlar hissedemezsin, löp diye takarsın. Anlatabildim mi? <clears throat> İşte bu yönden arkadaşlar onun da bu yani rahatlığı var ama böyle bir durum da söz konusu. İşte sökerken sıkıntı yok arkadaşlar. Sökün. Hiç problem olmaz. Ama maalesef arkadaşlar montaj esnasında ben size tavsiye etmiyorum. Bu hani elektronik e, vida sıkma cihazlarını tavsiye etmiyorum. Çünkü bazen mesela olur dalgınıza gelir arkadaşlar. Uzun vidayı alır takarsanız ekrana kadar gider. Sonra dersin abi ben bir şey yapmadım ekran kırıldı dersin. Bak sıkarken abi hissiyat önemli. Yani bir şey hissederek yapmak her zaman için önemli. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir cihazı içine açmadan ben bu cihazı yapamam deme arkadaşım. Cihazı aç, dokun, hisset. Anlatabildim mi? <clears throat> Adam cihazı şarja takıyor, tamam mı? Cihaz açılmıyor. Diyor ki abi diyor bu bata anakart bozuk diyor, tamam mı? Halbuki halbuki şey cihazın bataryası yerinden çıkmış. Hah, buyur. E, cihazı açmazsan abi ne olur? Sen bu işi yapamazsın. Evet arkadaşlar bu da bitmek üzere.
Bir tane vida ihtiyacımız var. O da alt taraf biraz çap, burası da çap gibi duruyor sanki. Evet arkadaşlar, bu videoda da size bir teknik daha anlattım. Kendinize bir pay alırsınız ya da almazsınız. Kendinize bir şey, bir kafada bir şey oluşur, oluşmaz. Artık o sizin bileceğiniz iş. Arkadaşlar burada e, böyle bilgiler paylaşıyoruz ama inşallah bilgilerimiz doğru yere gidiyordur. <clears throat> Ben batarya takmamışız, görüyor musun bak. <clears throat> Batarya takmamışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben üst kapağı, üst tarafa açıp kapağı vidayı tekrar, aman batarya tekrar takım olur ya arkadaşlar. İnsanlık hali. Evet, Allah'ın izniyle arkadaşlar bir sorun çıkmadı. Ama arkadaşlar yamuk cihazlarda bakın her zaman için şu var arkadaşlar. Müşteriye arkadaşlar bu cihaz yamuk, açınca bozulma durumu olabilir diye bir e, şey bırakın arkadaşlar. Çünkü bakın canınız yanabilir. Baştan söyleyeyim. Özellikle <clears throat> e, üst bölgenin yamuk olduğu, yani anakartın yamuk olduğu bölgelerde sıkıntı çıkma ihtimali var. Neden? Şimdi size şöyle bir tarif edeyim mesela. E, sonuçta arkadaşlar bu elektronik kart değil mi? Elektronik kart düz sonuçta. Yamulunca elektronik kart şöyle oluyor mesela. Ama hala da çalışıyor. Adam diyor ki ben kırıkken kullanıyordum diyor. Tamam mı? İyi güzel. Şimdi sen bunun vidalarını söktüğün zaman ne olacak abi? Ee, kart gene böyle kalacak ama ya da ne bileyim işte e, düz bir kasa taktığın zaman ne olacak? Bu sefer kasa, kasaya göre şekil alacak. Vidalar sıkınca bu sefer böyleyken tekrardan eski haline dönecek. E, bu esnada çiplerin altındaki e, yolların kopma ihtimali var. O da size geçmiş olsun arkadaşlar. Cihaz susabilir. E, darbeli iPhone'larda çok problemdir arkadaşlar. Dikkat edin. Sonra adam size cihazı çalıştırıverir. Sen cihazı bozuk veremezsin. Çık çıkabilirsin işin içinden arkadaşlar. Bunlar önemli arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler. Cihazla alakalı herhangi bir parça isteğiniz olursa arkadaşlar aşağıda link vereceğim. Oradan sipariş verebilirsiniz. Herkese geçmiş olsun.